Türkiye o hale gidiyor, o hal geliyor. Üç askeri komuta ile yönetim. Hatırlarsanız sizlere iki bin yirmi iki yılında Ekim ayında ve iki bin yirmi üç Nisan ayında Cumhurbaşkanımızın üç aylık bir gaybet hali yaşayıp arkasından NATO'yla bizim Melheme-i Kübra dediğimiz savaşın başlangıç sürecinde üç askeri komutanın Cumhurbaşkanı sağ ve hayatta iken, görevinin başında iken ancak askeri komutalara görevin tamamen devredilmesi suretiyle devletin bir askeri kanatla yönetileceğini söylemiştim. iki bin yirmi ikinin Kasım ayında da demiştim ki bu ülke savaşa gidiyor. Analara söyleyin Anadolu ocaklarını yaksınlar, çocuklarının başlarını kınalasınlar, savaş vakti. Ya Allah Allah, nereden söylüyorsun? iki bin yirmi iki Kasım'dı ben bunları söylediğimde. Bugün iki bin yirmi dört Temmuz'a geldik ve şu an arkamızdaki kapak o hal geliyor kapağı. Ama önce nispet yapar gibi, el alemi çatlatır gibi, fırsat kollayan şeytanlar gibi M H P'ye kurulan tuzağın devlet tarafından da bilindiğini ispat etmek için bir görselimiz var. Verin arkadaşlar yayına. Şu görsel Türkiye'nin sigortasıdır. iki bin yirmi beş Dünya Savaşı'na giden genel global bir ölçekte Türkiye Cumhuriyeti'nin şu el birliği halinde, sıkışma halinde sigortası olarak savaşa gidiyor devletimiz. FETÖ'ye, P K K'ya veya milyonlarca çakala çukala tabiri caizse gövde gösterisi olsun. Devlet Sinan Ateş üzerinden M H P'ye kurulan tuzağın farkında. Hayır mübarek olsun, tuzakları boşa çıkarıldı şu resimle diyelim şimdi sizlere. Önemli bir görselimiz var. Arkadaşlarımız görecekler, verecekler yayına. Bir verin yayında bir görsün. Evet, şu anda gördüğünüz gibi okuyorum. Dikkat çeken açıklama. Birkaç gün oldu bu açıklama yapıldığında, ben Marmaris'teydim. Üçüncü Dünya Savaşı riski var. Dönelim stüdyoya. Tabiri caizse Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarına ilk defa alenen bir bakanın ağzından savaş riski var dedi. Benim bir önceki videomu hatırlıyor musunuz? Cumhurbaşkanı'nın bir videosu yayınlandı. Büyük belirsizlik içerisinde dünya diyordu. Bugün Dışişleri Bakanı o belirsizliğin üçüncü Dünya Savaşı olduğunu söyledi. Ne haber? Ne oldu? Hani biz Vaveyla'yı yayıyorduk? Hani biz ortalığı velveleye boyuyorduk? Devlet Bakanı çıktı dedi ki savaşa gidiyoruz gümbür gümbür. Hala gaflet içinde uyuyan ahmaklara sesleniyorum. Ne oldu? Bakın bu adam eski Milli İstihbarat Başkanı, aynı zamanda şimdi Dışişleri Bakanı. Ne diyor? Gümbür gümbür üçüncü Cihan Harbi riski var. Nerede? Lübnan'a sıkıştı. Lübnan'dan başlayacak bu ateş. Devam edelim. Fonumuzu bir arkaya alalım. Diğer Milli Savunma Bakanlığı'nı. Milli Savunma Bakanlığı yayına verin. Bunu herkes okusun arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından yapılan açıklamada üçüncü Dünya Savaşı gibi karanlık bir tabloyu başta ülkemiz olmak üzere kimse istemez. Dönün stüdyoya.
Bu çok büyük bir deklarasyon. Biz savaş istemiyoruz. Ancak diyor ki ordumuz her türlü senaryoya hazırdır. Bu şahin bir açıklama. Biz savaş istemiyoruz ama gerekirse varız dedi. Hakikaten yakın Anadolu ocaklarını gümbür gümbür savaşa gidiyoruz. Türk devletinin idaresine bırakmayacaklar bu savaş kararını. Yani diyoruz ki Cihan Harbi'ne giderken pozisyon alın, silahlanın diye bağırıyordu Engin Hoca. Engin Hoca altını gümüşü kenarda tutun, parayı kenarda tutun, emla para harcamayın. Otomotiv Ağustos'tan sonra daha da sıçrayacak diyordu Engin Hoca. Sebebini anladınız mı? Gümbür gümbür savaşa gidiyoruz. İşte bunun için Savunma Bakanlığı'nın, aynı zamanda Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamayı önemsiyoruz ki bir önceki videomda Devlet Başkanı Sayın Tayyip Erdoğan'ın açıklamasını yayınladım. Dedi ki Türkiye Cumhuriyeti Devlet Başkanı tüm vatandaşlarına suni gündemlerle uğraşmayın. Bu ülkede ne zaman Filistin gündem olsa, ne zaman milli başarılar gündem olsa, ne zaman uluslararası arenada önemli bir işe adım atılsa ya hayvan katlederler, ya milli voleybolcu bir çakalı gündem ederler, ya işte atıyorum Coca-Cola'dan bir rezillik çıkar, ya işte Hazreti Peygamber'e şu Diamond denen, küfretmiyorum siz anlıyorsunuz, Hazreti Peygamber'e hakaret eden videolar yayınlatırlar, suni gündemler oluşur. Devlet Bahçeli gibi, Cumhurbaşkanı gibi önemli ölçüde devlet tecrübesinin içinde geçirmiş ömrünü insanlar da diyor ki açıklamayla, suni gündemlere yer yok. Gündemimiz çok yoğun, nefes alacak anımız yok çünkü gümbür gümbür savaşa gidiyoruz. İdrak edecek beyin nerede ama anlatamıyoruz. Çok şükür kendi toplumumuz bunun farkında. Herkesin de şimdiden kulağına küpe olsun, suni gündemlere yer vermiyoruz. Bir sonraki görsele geçelim. Yayına verelim. İran'ın bölüneceğini, Güney, Güney Azerbaycan topraklarındaki işgalin sonlanacağını söyleyeli birkaç sene oldu. Ama ben bunu geçenlerde yeniden İran Devlet Başkanı öldürüldüğünde, helikopterle suikaste uğradığında bir kere daha hatırlattım. Haritayı bir yayına verin arkadaşlar. Yayında gördüğünüz üzere İran'ın bölünmesiyle ilgili aşağıda bir harita var. Azerbaycan Türkleri otuz milyon, Türkmeni Sahra Türkmenleri iki yüz on bin, Türkmenistan vatandaşı Türkleri iki milyon üç yüz bin, Şahseven Türkleri üç yüz otuz bin, Halaç Türkleri elli bin, Kaşkay Türkleri iki buçuk milyon, Horasan Türkleri. Dönün şimdi stüdyoya. Evet hani o siyah sancaklılar diyorsunuz falan ya, siyah sancaklılar gelecek doğudan, İran'dan. Kim o siyah sancaklılar gördünüz mü? Horasan Türkleri, Horasan erenlerinden. Gerçek şüheda şerbeti içmiş olanlardan. Türkiye'den çıkmayacak bu siyah sancaklı yetmiş bin ordu. Horasan Türklerinden çıkacak. Neden İran'ın bölünmesi gerekliliğini anladık mı? İran bölünecek, Horasan Türkleri sürece dahil olacak. Te- verin tekrar bunu yayına. Aşağıda gördüğünüz üzere İran'ın nüfusunun üçte ikisi Türk.
Türkmen yani bizden soydaşımız İran işgal altındaki Güney Azerbaycan'dır. Ve bugün bir seçim var. Okuyalım ismini. İran'daki Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk sonuçlarına göre Türk aday Pezeşkiyan, soy isminin vesairesinin Ermenice olduğuna bakmayın. Evimde çocuklarıma Türkçe dinletiyorum, Türkçe konuşuyorum diyen bir adam. Seçimin ikinci turuna kaldı. Bu bir bölünme operasyonudur. Güney Azerbaycan Türklerinin bölünme süreci başladı İran'da. Ne zaman? Bir önceki devlet başkanı helikopterde suikaste uğradığı zaman. İşte bundan sonrası artık Büyük Melheme-i Kübra süreci, gözünüz kulağınız E V S medya ekranlarında olsun. Ülkenin üçe bölüneceğini, üç askeri komutayla yönetileceğini, Sayın Devlet Başkanı'nın görevde olup iradesinin olmayacağı bir dönem geliyor demiştik. Onun da videosunu izleyelim. Sayın Cumhurbaşkanı, bu sene seçim bittikten sonra üç adet derhal Cumhurbaşkanı yardımcısı atayın. Birincisi asker, ikincisi hukukçu, üçüncüsü de ekonomist olmalı. Bunların nedenini siz gayet iyi biliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı'na üç yardımcı belirleyin, siz yokken bunlar görevde olacak. Mümkün mertebe askeri kökenli, ekonomi kökenli diye böyle niteliklerini de belirtmişim. Şimdi Ekim'de bir gökyüzü olayı var ki dillere destan tabiri caizse pandemi sürecindeki kapanmanın dünyayı böyle buruşturup attırdıkları takvimin bir benzeri geliyor. Ne zaman? iki Ekim yirmi dokuz Ekim tarihinde gökyüzü böyle bir sürece giriyor. yirmi dokuz Temmuz'da başlıyor üstelik. Bu Temmuz'un içinde başlayacak. Kudüs merkezli olacak olaylar ama bu sefer Cihan Harbi'ne giden bir süreç söz konusu. Türkiye'nin devlet başkanının üç üç buçuk senelik ömrü var. Yeter, bu yüzden bu sene o hal gelir ise seçim beklemeyin. Eğer o hal gelmez ise önümüzdeki yaz itibariyle seçime hazırlıklı olun. Bu da benim çağrım. Sebebi ise devlet başkanının ömrü var. Savaş çıkarsa zaten devam edeceğiz. Savaşın pozisyonuna göre. Ancak savaşı geciktirirler de iki bin yirmi beşin sonuna doğru bırakırsalar Cumhurbaşkanı savaşa bir iki senelik ömürle girmez. Seçimi yeniler. beş senelik bir devlet başkanı göreviyle gireriz. Bunu da buradan duyurmuş olalım herkese. Şimdi hatırlarsanız Doğu Türkistan'ın ucu Türk, diğer tarafta ta City of London'a kadar Çin Demir İpek yolu var. Bununla ilgili hiç kimse Türkiye'den izin almadan çalışamaz. Turan devletleri bu yüzden kuruluyor demiştim. Türkiye'ye emanet ediliyor Ortayay Türk kılıcı fikri. Ben iki bin yirmi ikide yayınlamıştım bunu da. Şimdi bir verelim şu son görselimizi. Haritayı bir yayına verin. iki bin yirmi beşte Türkiye'nin, kalsın böylece, yayında dedim ki canlı yayında, ulusal yayında haritası değişecek. Hatta Akit bize şaşırdı, yayında görenler unutamadı, şaşırdı falan diye. Hatta ben bu haberle İsrail'in ulusal basınında gündem oldum. Yunanistan'ın ulusal basınında gündem oldum.
Bulgaristan hükümeti Kırcaali, Haskova ve Targoviste illerinde Türk asıllı vali atadı. Yani Türklerle çalışmak istiyoruz, ilişkilerimizi sıcak tutmak istiyoruz mesajıdır, genetiğini siz biliyorsunuz diye. Peki haklı çıktı mı Engin Hoca? iki bin yirmi beş haritasında Selanik, Kavala, Dedeağaç, Bulgaristan'ın bir kısmı bizde. Güneyimizde Türkmeneli Cumhuriyeti dediğimiz Kerkük'e kadar inen, e, Halep'e kadar inen Suriye sınırının kuzey koridorunun tamamı bizde. Ermenistan bizde. Kırım bizde. Bunları hafife alıyor söylediklerim ama üç sene olmadı daha ben bunları söyleyeli. Takır takır harita gerçekleşti. Yayına bir tekrar verin. Şu Türkiye'nin güneyindeki misak-ı milli sınırlarından bir tık daha aşağıda olan harita şaşırtmıyor değil mi şimdi sizi? Ben size bu ekranı söylediğimde iki sene evvel ulusal basında, Yunanistan'da, Atina'da gündem olmuştum. İsrail'de, Tel Aviv'de gündem olmuştum. Bugün ne oldu? Kuzey Suriye'yi bitirmek için giriyoruz. Yıl henüz iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşe gelmedi. Vali atıyor adamlar kuzeye. Türklerle çalışalım, aman ilişkilerimiz iyi olsun. Çünkü Türkiye'ye başladığımız silip geçecek, dümdüz edecek. Nasıl onlar fırsat kolladı Türkiye'yi bölüşmek için, Türkler de fırsat kolluyor eski sınırlarını almak için. Biz imparatorluk mirasçısı bir devletiz, hiç vazgeçmedik. Bunu anlamayan adamlar hayal görüyorsun bilmem ne. Ulan ne oluyor? İki sene önce söyledim, gerçekleşiyor işte. Burada takır takır. Ama beyinleri iyiliş edilmiş bir kesim var. Amerikancı, İngilizci, Fransız hayranı falan. Sen onların gözünün önüne böyle cihanın her yerine Türk bayrağını tak. Onlar İslam düşmanı, Türk bayrağı düşmanı istemezler. yirmi milyon Yahudi ile yirmi milyon Haçlı artıyla iç içe yaşıyoruz diye boşa söylemiyorum bu ülkede.